Evet efendim, herkese selamlar. YouTube'un en eski nargile kanalı, Nargileyibulanadam kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bu yine bir Ramazan oruç sonrası videosu olacak. Bugünün içeriği ne? Bugünün içeriği Manterra'nın yeni çıkarttığı Şampiyonlar Ligi serisinden sakız içeriği olan Momentos aromasını deneyeceğim. Neden Momentos? Çünkü bende şöyle bir durum oluyor. Benim ara ara Vivident krizlerim tutuyor. Gerçek anlamda böyle canım acayip bir şekilde mastik sakız ya da işte böyle Vivident fresh sakız istiyor. Bugün de bayağıdır böyle Vivident içmedim. Kahveyle birlikte o sakız aromasını çok çok seviyorum. Hazır bulmuşken, çünkü bildiğim kadarıyla çok hani üreticilerle çok diyaloğum yok ama yeni çıkan, yani çok da olmadı. Ya yılbaşında ya yılbaşından biraz önce çıkan ürünler bunlar bildiğim kadarıyla. Şöyle 25 gramlık ve bandrollü şekilde ulaşılabilecek şekilde olanlarından özellikle aldım denemek için. Bakalım ne çıkacak. Bugün o Vivident krizini Manterra'nın bu sağ bek oyuncusu mu diyelim, sağ açık oyuncusu diyelim, Şampiyonlar Ligi diye nitelendirdikleri için bir öyle tanıtımda hepsini ilk 11 gibi dizmişler. Sağ açıkta oynuyordu. <laughs> Şöyle göstereyim size. Çok şerbeti yok. Hiç akmamış bile bakın dik durmasına rağmen. Tütün şöyle ayrı bir şekilde paketlenmiş. İçinde hava mava var. Çok da önemli değil ama bakalım tarih var mı? Evet, üretim tarihi de var içerisinde. Hemen söyleyeyim size. Şeffaf olduğu için tam okunmuyor da onu okumaya çalışıyorum. ÜT üretim tarihi 15.01.25. Ocağın 15'inde üretilmiş daha. Şubat, Mart. 2 ay bile olmamış ürün üretileli. Bilmiyorum nasıl ürettiklerini, o yüzden hani bir bekleme prosedürü olur mu? Bu kadar yakın tarihli içmemiştim açıkçası. En azından Manterra'da içmemiştim. Bakalım bir açalım. Paket de bayağı sert, biraz alışık olduklarımızdan sert olduğu için şu şekilde açıldı. Bildiğiniz naneli bir sakız aroması kokusu var. Kokusunda acayip bir mentol hissettim bu arada. Ama bakalım içinde nasıl olur acaba? Bir de şunu merak ediyorum. Kendi kendime sordum. Ya dedim hani böyle standart bir aroma sonuçta sakız ve hani mentol ne kadar farklı olabilir? Ya da neden Şampiyonlar Ligi kategorisine koyup çıkarttılar acaba? Normalde çünkü bildiğimiz üzere bir Vivident, yani sakız ve nane olayı ya da ekstra Şampiyonlar Ligi'ne özel farklı bir şeyler yapılmış mıdır? Hani farklı bir hissiyat olur mu? Ya da hani böyle bir mix olarak belki farklı sakızlar mı acaba karıştırıldı gibisinden ben de kendimce düşünmeye çalışıyorum. Vallahi bilmiyorum, deneyeceğiz. Güzel kokuyor. Böyle sakız kokuyor. Böyle alttan bir sakız kokusu. Vallahi şimdi bir şey söyleyeceğim, reklama mı giriyor? Abi Colgate'in bir diş macunu var. Aynı ondaki kokuyu aldım. Yemin edebilirim. Şu an keşke kokuyu böyle kamerayla size gönderebilsem. Bildiğin Colgate diş macunu kokusu var. Hani yapaylık olarak söylemiyorum. Kokuyu en çok benzetmeye çalıştığımda aklıma ilk gelen ve gerçekten o koku Colgate'teki diş macunu kokusu. Onu söyleyeyim. Lüle doldurum aşamasını falan gösterelim mi? Çok bir dolum yapmayacağım. Lülem çok alıyor. Bunun hepsini kullanmam gerekir çünkü. Olabildiğince yani 20 gramını falan ya da 15 gramını kullanacağım. Güzel demleyeceğim. Güzel bir ısı vereceğim. Derken şu közleri de hemen çevirelim gelelim. Ben bunu hızlıca doldurayım. Neden? Çünkü Kömürler arkada yanmak üzere. Ters düz yaptım. Bunu çevireceğim. Bunu dolduracağım. Daha sonrasında hemen gidip kahve yapacağım. O arada közlerin de çok fazla küçülmesini istemiyorum. Çünkü bu tütünü olabildiğince böyle ısıya maruz bırakmak istiyorum. Yani vurucu bir şekilde içeceğim. Vurucu bir şekilde, sert bir şekilde. İftardan sonra bayılmam inşallah ama bir de böyle biliyorsunuz yani her ne kadar Manterra'yı daha önceki videolarımın altına gelen ve denediklerimden de yola çıkarak birçok insan normal diğer dark ürünler gibi olmadığını, tabii ki bir geçiş ürünü olduğunu zaten kendileri de söylüyor. Ama birçok şafı bulmasına rağmen ben de normalde hani bu tarz ürünler tüketmiyorum çok fazla. O yüzden bir umarım bayılmam yani. Bayılacağımı düşünmüyorum. Şöyle paketteki ürünü alıp şöyle ufak ufak açarak lüleme serpiştiriyorum. Şöyle benim kıvamı falan böyle bayağı yapış yapış, bayağı sıkı yani. Yaprak var. Böyle aşırı bir şerbet falan yok. Şerbet demişken abi geçenlerde 25 gram bandrollü bir ürün almak zorunda kaldım. Evde değildim, şehir dışındaydım. Yoktu yani nargilem falan. Ya o kadar kötüydü ki ya. Neredeyse 25 gram diye paketlemişler ama abi öyle bir şerbetliydi ki. Yani neredeyse bir kafa bile zor çıkacaktı yani. Acayip bir kötü tecrübe oldu benim için. Sırf bunun için yakında böyle özel bir tane çanta yapacağım abi. Çantanın içerisine yine bu eski N2 tarzında bir nargile takımı alacağım. Kesinlikle yapacağım. Kafaya koydum. Yani yanına da böyle hemen 50'şer gram kendi yaptığım ve içtiğim mixlerden falan böyle ufak bir çantanın kenarına koyacağım. Abi çünkü rezillik çekiyorum ya. Mesela kendi yaptığım o kadar ürün var. Hani kendi elimde olan en azından ürünlere gidiyorum. Şehir dışında abi ufacık pakete adam 85 lira diyor. 25 gram. Yani bir kafa bile çıkmıyor. Öyle bir şerbet basmışlar. Abi tamam, herkes kazansın, herkes bir şeyler yapsın da bana gerçekten çok koyuyor. Yani ne bileyim alışamadım ya ben. Vallahi alışamadım. Şöyle göstereyim. Bir yandan da lüleyi dolduruyorum ha. Hadi bakalım kaç gram alacak. Böyle yakından mı gösteriyorum? Hoppala. Neredeyse yine hemen hemen bayağı doldurduk be. Sözde doldurmayacağım dedim ama olsun dolsun ya. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu ben hemen kenarlara atacağım. Hafif bir ortada boşluk. O arada da kahveyi yapıp geliyorum efendim. Sizleri daha fazla bekletmek de istemiyorum. Abi Ramazan'da bari şu motorcular yasaklansın ya. Allah diyecek bir şey bulamıyorum abi. Küba çitacılar yok mu? Apache motorcular. Hep onlar bunlar. Evet, artık ben geldim. Yani çok da lülemin ısınmasına açıkçası fırsat vermek istemedim. İlk defa içeceğiz aramayı. Bir de delikli lüle. Çok demleriz. Bir de mentol falan böyle bir patlama olaylarına girer. Hani ne de olsa lülemiz boşa gitmemiş olsun dedim. Çok da bekletmeyeyim. Kahveyi aldım geldim abi. Kahvesiz olmaz. Her videoda dediğimiz gibi. Bugün de abi acayip bir modum yüksek. Enerjim yüksek. Neden bilmiyorum.
Nargile içince bayılırsam şimdi bakayım bakalım bir. Marpucun içinde su falan kalmış mı da? Ya kalmıyor ama şu hep böyle sipsinin kenarında biraz sular kalıyor. İçinden su geçiriyorum ya. O zaman vallahi biraz ısındı. O zaman izninizle bakalım bu benim ara ara tutan Vivident krizim. Gerçekten ben kriz diyorum buna. Çünkü canım acayip bir şekilde Vivident istiyor. Evde var abi, bazen yakıyorum. Çok da eskisi gibi de gelmiyor yani Vivident'ler de artık. Hatta bugün bir story paylaşımı yaptım. Eski böyle El Fakir logosu var. Onlar çok tartışılıyordu o zamanlar. İşte bu logo orijinal mi değil mi diye tartışıldığı döneme dönebilir miyiz diye bir story attım. Bayağı da like geldi. Sağ olun, teşekkür ederim. Oradan da Instagram adresinden de her türlü ara ara böyle vakit buldukça etkileşim için paylaşımlar yapıyorum. Buyurun takibi alın ve ben de ilk dumanı alayım. Güzel çektim ha, değil mi? Vallahi iyi çektim. Bir kere daha çekeyim ben. Vallahi tütün açılırken ki şu anki izlenim çok çok güzel. Oh, bir nefes alayım vallahi, böyle bir hafif rahatlattı yani. Zaten yine hasta olacağım gibi. Bu sene hastalığı atlatamadık abi. Herkes sırayla hasta oluyor. O ona bulaştırıyor. Tekrar bana bulaşıyor. Öyle bir döngünün içerisine girdik. O yüzden artık hastaymışım gibi hissetmiyorum bile. Mentolü çok güzel. Abi şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Yani bana mı öyle geliyor? Gerçekten Colgate'in yine o diş macununun dişlerini fırçarken ister istemez lezzetini de alıyorsun yani naneli. Aynı öyle bir lezzeti var ya. Diş macunu da koyayım şuraya kenarıya da hangi diş macunu olduğunu da en azından <laughs> görmüş olun. Vallahi çok güzel gidiyor ya şu an. Vallahi böyle hafif inceden bir nargile içtiğimi de hissediyorum. Hatta şey diye gördüm. Ben bunu herhangi bir normal bir bayiden aldım bu ürünü. Fiyatı da 90 TL. Hani diğer yerlerde nedir, nasıldır, nasıl bir fiyat politikası var bilmiyorum açıkçası. Ama 25 gramla çarptığın zaman ne kadar kilosu 3600 liraya geliyor. İyi para abi. Neyse, akışkanlığı çok güzel. Bu arada Galatasaray gol attı galiba, 1-1 oldu. Kıyasıya bir şampiyonluk yarışı da geçiyor. Mourinho, El Nesiri, Okan Buruk tartışılıyor. Neyse, ben niye buraya bağladım şimdi? Çok aşırı bir şekilde akışkan bir aroma hissediyorum. Ve Marpuç'ta ilk defa içmeme rağmen o aldığım sakız lezzeti şu an çok net geliyor. Yani ben başarılı buldum şu an için. Valla duman performansı da güzel. Biraz böyle boğazıma hafif bir vurun da hissettim. Ama beni rahatsız etmiyor. Aslında hani son zamanlarda da genelde böyle hafif ürünler içtiğim için doygunluk anlamında beni gerçekten şu an tatmin etti. Bu tarz hani blonde tarzı içen insanlara sanki bir tık ağır gelebilir. Ama sonradan yumuşar muhtemelen. Şu an çok çok güzel açıldı nargilem. Aldığım lezzet çok çok güzel. Aşırı güzel bir ferahlığı var. Sakız tadı da bana orijinal geldi. Ben biraz daha içeyim nargileyi. Daha sonrasında bir 15-20 dakika sonra kahvemi de bitireyim. Kapanışta güzel bir şeyler söyleyelim.
Evet dostlar, artık ben nargilenin orta notasına geldim diyebilirim. Kahvemi vesaire bitirdim. Bir yaklaşık 25-30 dakika daha içerim. Sonrasında içimi sonlandırırım. Aromayı genel olarak toparlayacak olursam 10 üzerinden 8 puanı çok rahat bir şekilde verebiliyorum. Aroma yoğunluğu çok güzel. Benim için doygunluğu çok güzel. Hatta şöyle söyleyebilirim, aroma dilimi uyuşturdu desem yeri var. Mentolü bir tık daha azaldı. Bilseydim çok delikli yerine tek delikli de yapsaydım muhtemelen daha çok keyif alırmışım. Ama bu seferlik böyle oldu. Genel anlamda olumlu, dumanı güzel, doygunluğu güzel, lezzetini de beğendim. En azından şöyle de kullanılabilir. Farklı, en azından böyle çok aromasını arttırmak istediğiniz Vident veya sakız tarzı değişik farklı bir mix yapmak istediğiniz zaman içerisine kattığınızda kesinlikle çok çok renk verebilecek bir ürün. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. İçtiyseniz bu Momentos aromasını yorumlarda buluşalım. Bir istişare edelim. Ben de biraz nargile keyfimi çıkartayım. Başka bir videoda görüşmek üzere diyeyim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.